Selam, ne yapıyorsunuz? İyi. Lan, ha. İyi. Son 99. Evet. Öyle şaşırtıcı. İki hanelere düşmüş bulunmaktayız hepimize. Hayırlı olsun. Ne yapıyorum, ne diyorum, biraz ondan bahsedeyim. Hızlıca, çok gerek yok ama olsun. Şu organiğin son kısmının testlerini hala fasikülden çözmedim, şu fasikülden. Soru bankası bitti de bundan bitirmemiştim. 5 testim var buradan. Zaten şu son kısmı çözmeyeceğim. Bu ne oğlum bunu? Şunlara bak lan. O ne lan? Sonra bu kitap da aradan çıkmış olacak. Bunda ilk elektrokimya kısmı boş. Elektrokimyayı tekrar ettiğimde bu kısmını çözerim büyük ihtimal. Onun dışında aynen alkinler. Alkollerden de birkaç boş testim vardı. Soru bankasından çözmüştüm. Bunları çözmeyip. Bunu bir işte o alkol elektrokimyasını kesin çözeceğim. Alkollere bakarız. Belki çözerim. Fizikten şey yapıyorum. Elektrik yapıyorum Altı hocayla. Konusu bitti, soru çözüyorum. İyi yani. Çözüyoruz güzel. Elektrik. Elektrik kaldı. Modern fizik kaldı. O kadar. Diğerleri bitti zaten. Bir an önce bitirmek lazım. Fizikte geri kaldım baya. Yani o iki konuda bitti mi? İyi, tamam. Güzel. Ve türev çalışıyorum. Hala. 20 testim var. Şu kitap bu hafta bitmezse hala kendimi öldüreceğim. 20 testim var. Bu hafta kesinlikle bitirmek zorundayım. Şu kitap bu arada, neden bahsettiğimi bilmiyorsanız. Bu kitabı kesinlikle bitirmek zorundayım. Çünkü öyle zorundayım. İntegrale geçeceğim. VDD'den tamamen bitirdim. Çözdüm, çözemediklerimi izledim falan. Ondan da işte sonraki maraton testleri ve şu 10 tane adım güçlendirme testi var. O kaldı. Fiziksel yorum falan siktir et zaten. Yapılır onlar. Öyle bundan 20 testim var kısaca. Ve Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi 5 gün. Biter ya, neden bitmesin. Bir tık hayvan gibi türeve abanacağım bu ara. Salı gününe integrale geçerim çünkü geçmem lazım. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? 99 gün. Havalar çok güzel. İnsanın hiç çalışası gelmiyor. Ama yani affedersin de sike sike masada oturacaksın. Yani oturma yiyorsa şu son 3 ayı bırak bakalım ne oluyor. Yani masada oturacaksın. Öyle. Yani kendi kararımızla buradayız hepimiz. Şikayet etmenin pek bir manası yok. Çalışacağız, çabalayacağız. Çalışacaksın, çalışacaksın, çaba. O nasıl ya? Baba ne diyorsun sen ya? Neyse. Böyle yani. Kendi planlarımdan bahsedeyim biraz şu an. İntegrali işte halletmem lazım. Türevden daha kısa sürer büyük ihtimal ve onda eşeklik etmem. Daha hızlı bitiririm. Sonra Eyüp Bey'e çok geç kalmadan işte bayağı sıkıntı oldu benim için ya. Eyüp Bey'i bitirmem lazım soru bankasına.
Çok tadımı kaçırıyor bu konu. Neyse onu bitireceğim. Barış'ın konu denemeleri var. Sonra AYT matematik denemeleri zaten. Öyle. 3 ay yani ne çok kısa ne çok uzun, anladınız mı? Çok garip bir süreç. Zaten salanın saldığı, çalışanın da abanıp kazandığı dönemdeyiz. Bence salanlardan olmayın. Çalışanlardan olun ki hikaye iyi bitsin. Var yani. Kaç aydır çalışıyorsunuz? Şimdi mi bırakacaksınız bir? Bir değsin ya bir şey için, anladın mı? Şu 3 ay daha dayan. Bir de şeyler. Son 100 gün kaldı ya şimdi. 99 hatta. YouTube'da inanılmaz fazla görmeye başladım. Yok 100 günde derece, yok şu netten şu nete zıpladım. Takla atarak çıktım. Amuda kalkarak çıktım falan. Yani arkadaşlar şimdi şöyle. Burada izleyenlerden şey var mı bilmiyorum. Cidden TYT, AYT sıfır olan, temeli olmayan var mı bilmiyorum. Yani temelim yok diye düşünen değil, temeli olmayan. Büyük ihtimal temelim yok diye düşünüyorsun da vardır. Ya temeli olmayan biri için bence 100 günde yani iyi bir sıralamayı bırak, konuların bitmesi bile imkansız bence. Yani temeli olmayan biri için diyorum. Yani konuları izleyecek ya da bir şekilde öğrenecek, soru bankası çözecek, yanlışlarını öğrenecek, tekrarlarını yapacak. Yani 100 günde bence bunlar imkansız. Dürüst konuşalım. Dost acı söyler çünkü. Tabii yani hiçbir şey yapılmayacağı anlamına gelmiyor. Belli bir hedef koyup şuradan şuraya gideceğim derseniz o da bir hedef ve o da yapılabiliyor. Ama ben dediğim gibi burada temeli olmayan insanlar olduğunu düşünmüyorum. Herkesin bir temeli var ve herkes bayağı bir süredir çalışıyor. Buradaki insanların çalışmaya devam ettiği sürece başarabileceğine inanıyorum. Hedeflerine ulaşabileceğine inanıyorum. Çünkü 3 ay ne çok kısa ne çok uzun dediğim gibi. Bir şeyler başarılabilmesi için mükemmel bir zaman. Ve evet yani siz başarmayacağınızda kim başaracak? Mesela izliyorsanız bir hedefiniz var demektir. O zaman çalışın. Yani daha çok sinirimi bozdular. Birkaç tane video gördüm de. Harbiden sinirimi bozdular. Konuşmak istiyorum bir yandan. Bir yandan da ne konuşacağım, boş ver, git dersini çalış falan diyorum. Yani şu an kendi içimde bir savaş halindeyim de. Neyse ya. Yormayayım nefesimi. Siz anladınız. Sadece böyle insanlara prim vermeyin. Onların amacı o videolara tıkladığınızda daha çok önerilmek, daha çok kişiye ulaşmak, daha çok kişilere hayal satmak, daha çok umut cellatlığı yapmak, daha çok öğrenci kandırmak, daha fazla öğrenci sikmek, anladınız mı? Affedersiniz de. Ya koçluk satacakmış, yok şuymuş, yok izleniymiş. Neyse, konuşmayalım böyle.
Tek çare çalışmak arkadaşlar. 3 ayda kimsenin eline sihirli değnek yok. Çalışmadığımız sürece bir şey olmayacak. Konular bitmediği, denemeler çözülmediği sürece hiçbir şey olmayacak. O yüzden konularınızı bitirin, denemelerinizi çözün, tekrarlarınızı yapın, çalışın sadece. Bay bay.